Meğer sadece biz beslemişiz bitmeyecek sandığımız büyük aşkımızı. Gördün mü susmayacaksın, sevdin mi bırakmayacaksın derler. Yanlış yaptım demiyorum ama yalnız kaldım be Özer. Yalnız kaldım.
Kaçıp gitsem uzaklara, kurtulur muyum bu dertten? Bir garibim can evimden vurulmuşum ben. Acılar var yaşamadan öldürür beni. Yaralar var tuz basarlar, yandırır beni. Hepsi birden canım ister, yazık değil mi? Hepsi birden canım alır, günah değil mi? Canından önemli mi der annem hep. Önemli derim. Önemli annem, kızma öyle. O gitti, canım gitti. Doyamadım ki gülüşüne. Kızma annem, odalara kapandım. Kızma, yüreğim kanıyor. Ben istemez miyim gülüp oynamak? Annem, yüreğim yanıyor. Sen bilmez misin ne kadar sevdiğimi? Ellerinden kayıp gidiyorum annem. İflah olmam biliyorum. Kızma olur mu? Yüreğim yanıyor annem, yüreğim.
Yardım et Allah'ım ne olur, kurtar beni bu acıdan. Elimden bir şey gelmiyor, usandım candan. Kaçıp gitsem uzaklara, kurtulur muyum bu dertten? Bir garibim can evimden vurulmuşum ben. Acılar var yaşamadan öldürür beni. Yaralar var tuz basarlar, yandırır beni. Hepsi birden canım ister, yazık değil mi? Hepsi birden canım alır, günah değil mi? Kaçıp gitsem uzaklara, kurtulur muyum bu dertten? Bir garibim can evimden vurulmuşum ben.